Herkese merhaba. Bugün e, gittikçe daha fazla gündemimize giren çocuk işçilik ve çocuk işçi cinayetleri hakkında biraz konuşacağız. TÜİK verilerine baktığımızda bile on beş on yedi yaş arasında iş gücüne katılanların sayısı son dört yılda yüzde on altıdan yüzde yirmi beşe fırlamış durumda. Ki biz İSİG Meclisi'ne ve sendikaların sayılarına baktığımızda fiilen çocuk işçi sayısının iki milyona da ulaşmış olduğunu görebiliyoruz. Sadece Kasım'da en az on bir, yılın ilk on bir ayında seksen dört, en az seksen dört çocuk işçi cinayeti gerçekleşti. Geçtiğimiz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim senesinde de en az yetmiş iki çocuğun, e, iş başında öldürüldüğünü biliyoruz. Bu çocukların, öldürülen çocukların yüzde kırk altısı, yani neredeyse yarısı sanayi ve inşaat alanlarında çalışırken öldürülüyor. Bu çocuklardan on altısı ise direkt bizzat devlet eliyle işletilen MESEM programında, MESEM programı kapsamında çalışılırken aslında iş cinayetine kurban gidiyor. Biraz bu tablo hakkında, e, Emek Gençliği M Y K üyesi İrem Taçyıldız'la konuşmak, tartışmak için bugün de buradayız. E, siz bu tabloyu nasıl yorumluyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Biraz açabilirsiniz.
Ya öncelikle e, yani bunu iki kapsamda değerlendirmek iyi olabilir diye e, düşünüyoruz. Birincisi e, ülkenin içerisinde olduğu ekonomik krizi hesap edersek aslında bugün e, bir çocuğun okula gitmesi, nitelikli bir biçimde eğitim alması neredeyse imkansız hale geliyor. Zaten ücretlerin yüzde altmış beşinin asgari ücretle geçindiğini, asgari ücretin de açlık sınırının altında olduğunu düşünürsek gençliğe bugün ya çalışıp hayata atılacaklar ya da geleceksizlik kıskacında savrulacaklar. Yani böyle iki seçenek ortaya çıkıyor ve artık üniversite okumak, bir meslek sahibi olmak, dilediğin gibi bir meslek sahibi olmak, bunların dayanakları gün geçtikçe yok ediliyor Türkiye gençliği için. Şimdi bu durumun kendisi eğitimin niteliksizleşmesiyle beraber de ele alındığında aslında çocuklara, yani gençlere çalışmak resmen bir zorunluluk haline geliyor. Ailesinin içerisinde bulunduğu bu yoksullukla beraber eğitim de bu denli niteliksizleşmişken aksine sanki hayata atılmak gidip buralarda çalışmakmış gibi oluyor. Şimdi bu Yusuf Tekin sürekli bütçede aslan payı eğitime ayrılıyor diye bahsediyor ama biz bakıyoruz ve görüyoruz ki iki bin on altı yılında devletin tüm bütçesinin yüzde on üçü M E B'e ayrılırken bugün bu oran yüzde dokuza gerilemiş durumda. Ki zaten ayrılanın da Okulda yaşanan hijyen ve tadilat sorunlarına ayrılmadığını da görüyoruz. Yani geçtiğimiz senelerde özellikle velilerin ellerinde bezlerle e, okulları temizlediği zamanlara da tanık olmuştuk çünkü. Şimdi diğer bir yandan şu da bir gerçek. Okul sayısına bir bakıyoruz. Geçtiğimiz eğitim öğretim dönemine oranla bin dört yüz yirmi yedi adet azalmış ama İmam Hatipler ve meslek liselerinde inanılmaz bir artış. Yaklaşık üç dört katına çıkma durumu söz konusu. Şimdi yine iktidar bununla övünüyor ve mesleki eğitimde rekor kırdık diyor. Yusuf Tekin, Yunanistan'daki mevkidaşlarım bana soruyor, tüyo ver bize, ne yapıyorsunuz buralarda diye övünüyor. Ama biz buradaki artışın mesleki eğitimde bir artış değil de aksine çocuk işçiliğin arttığını görüyoruz. Çünkü burada bahsi geçen artış okulda okuyan öğrenci sayısı değil aslında. İktidarın iki bin on altı yılında örgün eğitime kazandırdığı MESEM programı kapsamında çalışan, haftanın dört günü çalışan, bir gün okula giden çocukların sayısı. iki bin on altı yılından itibaren de aslında yüzlerce, yüz binlerce çocuk okuldan koparılıp resmen sanayiye alın, bu çocuklar sizin denilerek ucuz iş gücü olarak verildi ve verilmeye devam ediyor. Aslında biraz tabloyu böyle özetleyebiliriz. Hem bir yandan derinleşen yoksulluk ve bununla beraber iktidarın eğitim niteliksizleşmesine dair de attığı adımlar artık gençlerin de kendi geçimi, ailesinin geçimi için çalışmak zorunda olduğu bir tabloyu önümüze çıkarıyor diyebiliriz.
Ee, teşekkürler. iki bin yirmi beş yılına ait resmi verilere göre de beş yüz beş bin yüz kırk altı çocuk MESEM programında fiilen çalışıyor. Siz de biraz açtınız, bunun iktidar eliyle de teşvik edildiğini az çok görebiliyoruz. Bunu belki biraz daha açabilirsiniz. Sebepleri neler olabilir?
Aslında senin de söylediklerin sadece birer istatistik değil. Bugün Türkiye kapitalizminin gel- geldiği, bizlere getirdiği vahşetin tablosu. Evrensel Gazetesi'nde de MESEM'li bir arkadaşımız yazmıştı. Sadece işe yeni başlayan bir arkadaşına kolay gelsin dediği için e, patronu tarafından koluna alüminyum döküm parça fırlatılıyor. Ve patronun savunması ise sana ne, ister zor gelir ister kolay oluyor. Şimdi bu cüret nereden geliyor diye düşünüyor insan. Çünkü bugün patronlar da çok iyi biliyor ki artık iktidar e, sermayeye çocukları resmen kurban ediyor. Yani eti senin kemiği benim devri de artık geçti. Eti de sizin kemiği de sizin diyor. Şimdi tam da bugünlerde, bugün başladı. bir üç Aralık tarihlerinde Milli Eğitim Bakanlığı İstanbul'da Türkiye Yüzyılı Mesleki ve Teknik Eğitim Zirvesi düzenliyor. Zirvenin amacı aslında ahilik kültürünü, meslek etiğini yeniden gündeme getirmek ve mesleki eğitim konusunda istihdamın artırılması. Yani bu, bu gibi süslü kavramlarla açıklanıyor. Şimdi bir bakıyoruz zirvede kimler var? İş adamları, organize sanayi bölgesi yönetimleri, oda başkanları. Yani aslında sermaye sınıfı tam kadro zirvede.
Biz Türkiye Yüzyılı vizyonunun ne olduğunu aslında çok iyi biliyoruz. Bu vizyon nedense patronların olmadığı masalarda belirlenemiyor. Çünkü bizler de biliyoruz ki geleceğini çaldıklarınızla vizyon belirleyemezsiniz. Çünkü bu Türkiye'nin yüzyılı vizyonunun yönü çocukların, gençlerin geleceğinden çalıp sermaye sınıfını beslemek. Bu zirvenin de aslında tercümesi şu: biz seksen dört çocuğu sermayenin kârı için toprağa verdik ama yetmedi. Sermayenin kârını daha da maksimize etmek için daha fazlasına ihtiyacımız var demek. Ki iktidarın eğitimde sermaye ile işbirliği için attığı adımların bunlarla sınırlı olmadığını da biliyoruz. Geçtiğimiz ay Ankara Ticaret Odası ve Ankara Milli Eğitim Müdürlüğü ile beraber bir işbirliği protokolü imzaladı Milli Eğitim Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı. Burada eğitimde Ankara modeli diye bir şey hayata geçiriliyor ve Ankara'daki her mesleki teknik e, lisesinin Ankara Ticaret Odası ile bağının kurulduğu bir sistem inşa ediliyor ki Ankara Ticaret Odası Başkanı da niyetini açıkça beyan etti. Dedi ki öğrencilerimiz daha okul sıralarındayken iş yaşamıyla doğrudan ve sistematik biçimde buluşabilecek. Yani biz öğrencileri okul sıralarından kopartıp çalıştırabileceğiz diyor açıkçası. Şimdi Bakan Yusuf Tekin hem İstanbul Sanayi Odası hem Ankara Ticaret Odası gibi yerlerle, patron örgütleriyle beraber belli anlaşmalar imzalıyor ve bu anlaşmaların hepsi gençlerin iş gücüne katılımı üzerine. Örneğin işte askerlik konusunda avantaj sağlanıyor bu gençlere ki daha fazla çalışabilsinler sermaye için. Geldiğimiz noktada e, tehlike sadece çocukların dört gün sanayiye gitmesi de sınırlı değil. İktidarın yeni vizyonunda sektör içi okul, sektöre entegre okul diye distopik bir model var. Artık tabii ki distopik değil. Şimdi nedir bu? E, İktidar iki yüz elli tane sanayi bölgesine mesleki eğitim büroları kurdu. E, organize sanayi bölgelerine ise yurt yapmaya devam ediyor. Aslında bu ne demek? E, okul dediğimiz şey mahalleden, e, sokaktan, hayattan koparılıp fiziksel olarak artık fabrikanın ve organize sanayi bölgesinin çocuk için okul olduğu bir modelden bahsediyoruz. Dolayısıyla eskiden okulun bahçesi olurdu, kantini olurdu, sosyal bir alanı olurdu. Bu atılımla beraber sektör içi okul, sektöre entegre okulla beraber artık fabrika okullar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla çocuk sabah servisten indiğinde kendisini bir eğitim yuvasına değil de bir üretim bandının kenarında buluyor. Bu bir yandan artık bir öğrenci olduğunu da unutması. on dört yaşından itibaren e, fabrikanın bir demirbaşı, bir parçası gibi hissetmesi anlamına geliyor. Bu eğitimciler açısından da artık bir öğretmen değil de aslında sermayenin bir personel eğitimcisi gibi çalıştırılması anlamına geliyor. Dolayısıyla bu tüm bir tablo, kamusal eğitimin sermaye tarafından yutulmasının artık kaçıncı aşaması bilinmez yani diyebiliriz bu toplam tablo için.
Bir yandan da iki bin yirmi altı bütçe görüşmeleri gerçekleştirildi. İktidar karşımıza orta vadeli program, on ikinci Kalkınma Planı gibi çeşitli ekonomik programlar da sunuyor.
Bunlar bu tabloda nereye oturuyor? Onu biraz açabilir misiniz acaba?
Ya aslında bu planlar zaten uygulanan planlar iktidarın yeni ortaya koyduğu planlar değil. İktidar orta vadeli program kapsamında da on ikinci Kalkınma Planı kapsamında da gençlerin geleceğine dair epey şey söylüyor. Epey plan ortaya koyuyor. Ee, ama bu geleceğin nereye seferber edildiği de bir tartışma konusu ve bu programların maddeleri aslında bize gençliğin geleceğinin sermaye için seferber edildiğini gösteren bir tablo sunuyor. Mesela örneğin orta vadeli program içerisinde yazılan bir birkaç ifadeyi burada sarf etmek iyi olabilir. İş gücü piyasasının ihtiyaçlarıyla uyumlu eğitim. Şimdi bu ne demek? Aslında patronlar ne kadar eleman istiyorsa biz okullarda o kadar mezun vereceğiz demek. Eğer patron presçi lazım diyorsa biz devlet olarak çocukları MESEM'e yönlendireceğiz demek. Ya da diğer bir nokta esnek çalışma biçimlerinin yaygınlaştırılması meselesi. Bu ne demek? İş güvencesi yok edilecek demek ki bu en çok çocuk işleri açısından da bir şey ifade etmiş oluyor. Ya da on ikinci Kalkınma Planı'nda bu konuda ortaya koyduğu kimi maddeler var. Mesela madde beş yüz altmış altıda mesleki ve teknik eğitimde özel sektörün rolü arttırılacak, müfredatlar sektörle birlikte güncellenecek diyor. Bu ne anlama geliyor? Artık müfredatı pedagoglar değil de patronlar yazacak. Bir çocuğun ne öğreneceğine, o çocuğun emeğinden kâr edecek olan kişi karar verecek demek oluyor. Aslında bu planlarla beraber çıraklık ve staj imkanları arttırılıyor diye sunuluyor bize. Ama bu daha fazla öğrencinin aslında eğitimden koparılıp sermaye için birer birer ucuz iş gücü olması anlamına geliyor. Şimdi bir yandan madalyonun diğer yüzüne bakalım. Çocukların korunması ve gelişiminin sağlanması programı için iki bin yirmi beş bütçesinde ayrılan pay sembolik bile değil. iki bin yirmi altı hedefi resmen sıfır lira. Ki geçtiğimiz günlerde Dilovası'nda bir parfüm atölyesinde ihmaller sonucu gerçekleşen bir patlamada üç çocuk yedi kişiyi, yedi işçiyi kaybettik ve buna rağmen halen daha kalkınma planında çocuk işçiliğinin önlenmesi, çocuk iş cinayetlerinin durdurulması gibi somut hedefler ve bütçelendirilmiş eylem planları bulunmuyor. Sadece çocuk hakları korunacak gibi soyut ve altı boş temenniler görüyoruz biz aslında. Ki bugün geldiğimiz noktada artık meselenin vicdanla da açıklanabilir bir yanı kalmadığını da söyleyebiliriz. Yani çünkü bizler zaten biliyoruz ki kapitalist üretimde vicdan kârı azaltan bir maliyet kalemi. Bir patron için makine neyse çocuk da, çocuk işçi de o anlama geliyor. Hatta bakım masrafı düşük, sesi çıkmayan ve daha ucuza çalıştırabileceği bir makine anlamına geliyor. Şimdi biz şunu da çok net görüyoruz ki üç Aralık'ta Danıştay'da Ekmek ve Gül ile beraber yüzlerce kadının parçası olduğu okullarda bir öğün ücretsiz yemek kampanyasının davası görülecek. Davalı taraf Yusuf Tekin. Davalı taraf olan Yusuf Tekin o günlerde ve ne yapıyor olacak? Kendisi mesleki eğitim zirvesinde patronların elini sıkıyor. Onlarla el sıkışıyor olacak o gün. Şimdi bu tablo da aslında bize Türkiye Yüzyılı diye bahsedilen şeyin özetini sunuyor. Çocuğa, gençlere bir kap yemek dahi veremeyen ama çocukları ve gençleri patrona ucuz iş gücü olarak sunan bir düzen var karşımızda.
Peki tüm bunların karşısında Emek Gençliği olarak ne yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz? Nasıl bir çağrınız var?
Ya biz geldiğimiz noktada aslında Emek Gençliği olarak şunu düşünüyoruz. Bu alanda mücadeleyi büyütmedikçe hiçbir şeyin değişeceğini düşünmüyoruz. Şimdi o yüzden her alanda da çağrımızı yinelemeye devam ediyoruz. Liseli, üniversiteli, işçi gençleri gençliği göz göre göre e, örgütlenen bu çocuk işçilik ve sömürü düzenine mahkum edenlere karşı bir araya gelmeye aslında çağırıyoruz. Bugün bahsettiğimiz planlar ve belgeler aslında sermayedarların garanti belgesi. Ki içerisinden geçtiğimiz baskı ve yasak süreci de bununla açıklanabilir. Yani sermayedarların garanti belgelerine karşı yükselen sesler baskı ve yasaklarla sindirilmeye çalışılıyor bugün. Ama biz ortaya koyduğumuz talepler etrafında gençliğin her kesimini mücadeleye çağırıyoruz. Şimdi birincisi çocuk işçiliğin yasal kılıfı olan MESEM programı ve benzeri uygulamanın derhal iptal edilmesi ve gençlerin sanayi tezgahlarından kendi okullarına dönmesi. Bir ikincisi ise şu, bugün devlet MESEM programı kapsamında gençlere maaş veriyor. Bizler devletin bu program kapsamında gençlere verdiği maaşı aslında onlara birer eğitim bursu olarak vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu burstan ihtiyacı olan her öğrencinin yararlanması gerektiğini düşünüyoruz. Ki bugün patronlara verilen vergi affı, teşvik, hibe gibi kalemlerin okullarda öğrencilerin eğitimi için, beslenmesi için, ulaşımı için harcanması gerektiğini düşünüyoruz. Bir diğer üçüncüsü ise aslında bugün adına mesleki eğitim denilerek ortaya konulan sömürü programından vazgeçilmesi ve aslında mesleki eğitimin öğrencilerin ihtiyaçlarına cevap verecek uygulama ve bilim odaklı, nitelikli bir biçimde gerçekleştirilmesi. Bir diğer dördüncüsü ise aslında çocukların bugün pres makinelerinin arasına sıkışarak ölmediği, iş cinayetlerinin son bulduğu bir durumu talep ediyoruz. Böyle bir şeyin olması gerektiğini düşünüyoruz. Beşincisi ve en önemlisi ise aslında çocuk işçiliğin denetlenerek düzeltilebileceğini düşünmüyoruz. Çocuk işçilik yasaklanmalı, yasaklanarak bitirilmelidir. Çocuk emeği sermayenin kar bankası olmamalı ve bu nedenle çocuk işçilik yasaklanmalıdır diyoruz. Şimdi bugün de bizlere, gençliğe vaat edilen bu gençlik aslında bunların tam tersine e, sermayenin karını büyütmek için e, ortaya konulan bir geleceği gösteriyor bizlere. E, Bu geleceği tersine çevirmek için, dilediğimiz gibi bir geleceği gerçekleştirebilmek için de aslında bu düzenin tam anlamıyla karşısına dikilmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Bu taleplerin de ve bu talepler etrafında bir mücadelenin de böylesi bir dünya yaratmanın adımları olduğunu düşünüyoruz ve aslında tüm Türkiye gençliğini bu talepler etrafında bizimle beraber bugün düzene karşı mücadele etmeye çağırıyoruz diyerek bitirebilirim.